Beşiktaş Fenerbahçe, Beşiktaş Galatasaray, hatta Beşiktaş Trabzonspor derbileriyle büyüdüm.
Hangisini anlatmak daha keyifli, yapma.
Trabzonspor'u da katıyorum. Ve Beşiktaş'ın büyüklüğünü hiçbir şeyle tartışmıyorum hocam.
El Clasico.
Beşiktaş gerçekten hani şu programda yıllardır, on dokuz yirmi yıldır bu işi yapan Ertem Şener'e bile ben Beşiktaşlıyım dedirtiyorsa bu Beşiktaş'ın büyüklüğündendir hocam. Ben koyu Beşiktaşlıyım.
Yani sadede gelin.
Lütfen özür dileyin hocam.
Tamam, özür diliyorum. Az bile söylemişim. Yan sanayi derbisi değil, derbicik değil.
Ya yapma be hocam ya.
İstanbul'da oynanacak Fenerbahçe Sarıyer maçından bir kademe daha yukarıdadır desem rahat edecek
Ya.
Ama Sinan abi yapma.
misiniz? Beyler bana sakın,
Yapma Sinan abi yapma.
Hocam söyleyecek bir şey yok.
beyler bana sakın Beşiktaş'ın büyüklüğünü sınamayın.
Mouse mu yapıyorsun Ertem ya?
Ben bir şey
Ertem ne yaptınız ya?
Bir de Ertem dinliyor musun?
yapmadım hocam.
Hayır, tiyatro mu hazırladınız bana ya?
Alo, alo Ertem.
Bana tiyatro mu hazırladın beni?
Bir dakika Ertem.
Bana tuzak mı kurdun Ertem?
Bir dakika Ertem dinliyor musun?
Bırak Allah aşkına ya.
Hiç kimse, hiç kimse, bir dakika kardeşim.
Hakikaten he, Sinan'a burada nedir yani? Tamam hocam.
Hiç kimse benim olduğum yerde Beşiktaş'ın büyüklüğünü sorgulayamaz.
Oo.
Ben de sorgulamam.
Bravo.
Benim babamın takımıdır. Bunu da kimseye sorgulatmam.
E ne diyorsun hocam ya?
Ama her ülkede bir derbi vardır.
Peki ben sana yan sanayi
Bir derbi.
Bir hep öyle Beşiktaş
hakem desem ne olur?
Bir derbi.
derbisi diyor.
Ben sana yan, bir dakika. Ben sana yan sanayi hakem desem ne olur?
Tabii söyleyeyim. Her ülkede on yıllık, beş yıllık periyotlarda bir tane büyük hakem çıkar. İkincisi yan sanayidir. Şu beş yıllık, on yıllık, önümüzdeki on yıllığın Türkiye'nin bir numarası, bir numarası
Abi ne dersem, ne dersem?
Cüneyt Çakır ama sen de hocam yapma, seksen beş, seksen beş, doksan beş ya da doksan iki bin arası sensin.
Cüneyt Çakır'dır. Ben devrimin, bak, bak söyleyeyim mi? Kardeşim, doksan doksan sekiz arası derbi
Bir numara sensin.
Ertem mouse mu yaptınız?
hakem bendim.
Yok.
Şimdi Cüneyt, ondan önce Doğan Babacan,
Ma, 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 mouse mu yaptınız bana buna ya?
Ne
ondan önce Ertuğrul
Yani
diyeyim abi?
Dilek, Hilmi Oktu.
hoca, hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem?
Ya hocam
Beyler, şu anda
He?
yapma hocam.
Türkiye'nin bir numaralı komedyeni Cem Yılmaz'dır.
Çok sinirleniyorum ama bak hakikaten çok sinirleniyorum.
Doğru.
Diğerlerinin hepsi yan sanayidir.
Gırgırı hakikaten sinirleniyorum ya.
Aa hocam çok ayıp hocam ya.
Yeter ama ya.
Evet, e, sevgili seyirciler,
Allah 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 Allah.
Yeter ama ya.
ben buradan,
Amerika'da bile, Amerika Birleşik Devletleri'nde bile başkanlık seçimine iki aday
ben
Ya Amerika'yla
gelir.
Beşiktaşlı, ben buradan Sinan
bilmem ne
Üçüncüsü
abiden bir ricada bulunuyorum.
alakası var Ertem ya.
Ahmet Çakar'dan, Rasim Ozan'dan.
Bu kadar bu kadar özgür.
Rasim neyi alkışlıyorsun? Bir dakika.
Ertem, bu kadar özgür ve demokratik bir ülke değiliz kardeşim biz.
Rasim neyi alkışlıyorsun? Değiliz, evet.
Ee,
Her insan ağzına gelen, her insan ağzına gelen
Sevgili seyirciler.
Ağzı olan
Ben,
mantıksız, bir dakika dur,
konuşuyor.
ben,
dur kesme. Her insan ağzına gelen mantıksız mantıksız konuşacak diye bir kaydı yok. Demokratik özgürlüğü konuşabilir.
evet Ahmet Çakar,
Böyle bir şey var mı ya?
ya ben Beşiktaş'a hakaret etmedim ki.
Ahmet Çakar sıkıştığı zaman, Ahmet
Hakaretin büyüğünü ettin
Beyler
Çakar,
ya.
ben Beşiktaş'ın, bir dakika be, bir dakika.
Ahmet Çakar sıkıştı.
Ben Beşiktaş'ın, beni delirtmeyin yeter, deminden beri susuyorum.
Oo, göster göster göster.
Evet.
Beşiktaş'ın büyüklüğünü falan sorgulamıyorum. Beşiktaş Türkiye'nin en önemli takımıdır.
Ben,
Benim takımımdır, doğduğum topraktır.
ben
Ama Türkiye'de her ülkede olduğu gibi bir derbi vardır. Bir derbi.
Niye hocam Fenerbahçe Beşiktaş derbisi nasıl değildir ya?
İkincisi yoktur. O zaman bir dakika ya. Malatya Spor Yeni Malatya'da derbidir.
O, hocam o kendi şehrinde derbidir.
Rize Ardeşen Belediyesi derbidir. Kastamonu Spor Cide Spor'da mı derbidir?
Hocam o kendi hocam o kendi şehrinde derbidir.
Gerçek anlamda derbi. Aa yeter be.
İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Bir derbi daha vardır.
Siz öyle zannediyorsunuz.
promoyla,
Göztepe Karşıyaka.
Bunlar derbidir.
ben Ben, ben, ben pro, sevgili seyirciler, Beşiktaş, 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 e, Beşik, Beşiktaşlı futbolculardan, Beşiktaş, Rasim dedi,
Yeter ha! Yeter ha! Maaş mı yapıyorsunuz ya? Maaş mı yapıyorsun Ertem? Ay maaş mı yapıyorsun Ertem?
Ertem.
Beşiktaşlı futbolculardan, Beşiktaşlı futbolculardan çok rica ediyorum.
Aa.
Öncelikle Kulüp Brugge karşılaşmasında, Brugge karşılaşmasında, Beşiktaş, e, Beşiktaş Kulüp Brugge karşılaşmasında siyah beyazlardan altın değerinde bir tur bekliyorum.
E, reklama git abi, reklama git hadi. Reklama git, reklama git hadi.
Sonrasında dostane bir Kadıköy derbisi.
Gel oğlum otursana.
Ertem maaş mı konuşturuyorsun böyle şeylere?
Bir promo, bir promoya gidelim.
Ertem, maaş mı konuşturuyorsun bunları?
Sonrasında kahve molası. Kahve molasına gidelim.
Neye gülüyorsun Ertem, maaş mı?
Promo, promoya gidelim, kahve molası.
Ertem. Maaş mı konuşturuyorsun Ertem ya?
Kahve molasına, kahve molasına.
Dalga mı geçiyorsun?